Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Ahmet'in Tavukları 2 kanalına. Şimdi tefoları saldık şimdi arkadaşlar. Akşam akşam dedim böyle bir gezinsinler. Elim titriyor biraz <laughs> soğuk olduğundan dolayı. <laughs> Bunları dediğim gibi böyle akşamları salıyorum arkadaşlar. Elimde bir sopa. Bunları böyle başında geziyorum çoban gibi. Ne yapalım, koyunumuz yok ama olsun. Gene sıkıntı değil yani. Şöyle tefomuz eşliyor. Gördüğünüz gibi zaten <laughs> videoya direkt başladım tefo işlerken. Şimdi bunları tarlaya çıkartıyorum arkadaşlar. Tarlada geziniyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Biraz diyorum ki hani otlansınlar, hep içeride durmasınlar. Normalde jilet kamilleri de salıyorum. İşte akşamüstleri böyle jilet kamilleri de salacağım. Onların da videosunu çekeceğim arkadaşlar da bugün değil. Çok soğuk, yerde kar var. İşte elimiz donuyor. Kümesleri falan temizledim zaten. Ahmet'in Tavukları kanalında. Aa, tefomuza bak. Hadi, hadi oğlum, hadi. Hadi gidin, hadi. Hadi lan tarlaya, hadi, hadi tarlaya, hadi tarlaya. Şimdi alalım arkadaşlar şöyle sopamızı. Şimdi gördüğünüz gibi bütün kümesler kapandı. Şöyle zaten buraya yıktık. Şimdi geldik abi. Hemen bu tavuklarımızı dışarıya, tarlaya doğru salmam lazım. Hadi. Hadi, hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım. Haydi kızım, hadi nereye? Hadi kızlar. Bak sen nereye gidiyorsun oğlum? Hadi tarlaya, hadi tarlaya, hadi tarlaya. Bak Tefo yine, evet Tefo yine iş başında. Güzelce ne atlıyor. Evet tamam, işini de halletti. Hepsine biniyor arkadaşlar. Sadece şu gri olan Blue Brahma'mızda bir etkileşim yok. Yani yumurta falan yok. Hadi kızlar, hadi kızlar, hadi. Şöyle bir dışarı çıkartayım onları ben. Evet arkadaşlar, şöyle yavaştan bir dışarı çıkartalım. Tefomuz maşallah her dakika başı <laughs> işlemeye çalışıyor hayvanlara. Yani bu da güzel bir şey benim için. Öbür Blue Brahma gene gitti kümesine, neyse. Orası o önemli değil. Biraz daha genç olduğundan dolayı herhalde şey yapmıyor yani. Bunlardan korkuyor. Bunlar da böyle dışarıda biraz gezinsinler arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi tefomuz da maşallah kocaman oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, Instagram'dan Ahmet'in.tavukları hesabını takip ederek oradan yumurtalarını sahiplenebilirsiniz. Daha kimseye yollamadık yumurta. İlk 10 yumurtanın bakalım şanslısı kim olacak? Kaçta kaç tane civciv çıkartacak? Tabii bunları yolladıktan sonra yine tekrardan irtibata gideceğiz yani. Çıktı mı çıkmadı mı, ne oldu? İşte boşsa bir daha tekrardan, ya boş olmaz zaten, ben kendim koydum tavukların yumurtalarını. Ama işte bakalım kaç tane koyduk? 11 tane Dark Brahma yumurtası koyduk. Jilet Kamil'in de yumurtalarını koyduk. Onlar da en yakın zamanda çıkacak inşallah. Bakalım yani arkadaşlar. Bak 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 bak. Bak üçkağıtçıya bak sen ya. Babanın yanında niye ayıp değil mi lan, terbiyesiz. <laughs> Neyse, bunlar böyle tarlada arkadaşlar, dediğim gibi böyle oturuyorum. Başlarında bir çay içiyoruz, bir kahve içiyoruz, bir şey yapıyoruz. Bunlar da dediğim gibi salmamız lazım. Salmalıkları yok maalesef. Belki bunları da, ya bunları yeri güzel şimdilik. Camlı kümes var arkadaşlar biliyorsunuz. Oraya bunları ya da jilet kamilleri alacağım. Oh, yine işlemi şey yapıyor da bak, bunlar da ot yiyor. Bak bak. Bak sen benim kızıma bak. Bak sen benim kızıma bak ya, maşallah maşallah. Hadi hadi kızlar, biraz daha tarlaya gidin. Hadi. Hadi bak kovalarım sizi.
Şimdi şöyle şurayı göstereyim. Diyorum ki jilet kamilleri de buraya alabiliriz. Çünkü niye derseniz onlar salmalığı yok. Pek fazla salamıyoruz. Şunun kapısını kapatayım abi. Evet. 4 tane tavuğumuz var burada da. Bunlar da yavaştan annelerini yetişiyorlar. Bir tane de horozumuz var. Bir abimiz demiş ki 2 tane horoz fazla olur 4 tane tavuğa da. Olmadı bir tanesini sahiplendiririz. Değiştirebiliriz. Fark etmez. Bakacağız yani. Bunlar da böyle arkadaşlar. Bunlar dursun. Biz tefomuzun yanına gidelim. Bu arada elim dondu gerçekten var ya. Videoyu şu an bitireceğim. <laughs> Hemen bitireyim. Hemen bitirmem lazım. Çok fazla elim titriyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar maşallah var. Dark Brahma horozumuz, tavuklarımız. Bunlar zaten biliyorsunuz ilk Brahmalarım. Bunların böyle soyundan devam ediyoruz. Ve bir maşallah demeyi esirgemeyin. Videoyu da beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.